Eğer Ramazan'ı ruhuna uygun bir şekilde arkadaşlar, uygun bir şekilde eda edersek, eda edersek o zaman bizim için azim sevap var. Eğer bizler sadece Ramazan'da aç kalırsak, o zaman böyle bir oruç zaten Allah'ın itibar edeceği bir oruç değildir. Nice insanlar vardı ki diyor aleyhissalatü vesselam, onlara oruçlarından ancak aç kalma vardır. Üstelik böyle kişiler arkadaşlar zemmolunmuştur. Bakın aleyhissalatü vesselam bir hadisi şerifte ne, ne diyor? Burnu diyor sürtülsün diyor. Burnu sürtülsün ki o kişi ki diyor Ramazan kendisine ulaşıp da Ramazan'dan affolunmadan ayrılan kişi. O kişinin diyor burnu yerde sürtülsün diyor aleyhissalatü vesselam. Ha? Burnu sürtülsün diyor. Ama arkadaşlar Ramazan'ı ruhuna göre yaşadığımız zaman ne oluyor? İşte o zaman Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın şu kutsi hadisinde zikrettiği oluyor arkadaşım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, aleyhissalatü vesselam Rabbinden bizlere şöyle diyor. Kal Allah, Allah dedi ki Kullu amel ibni Adem lehu illa siyam. Adem oğlunun her ameli kendisi içindir. Her ameli kendisi içindir. İlla siyam. Oruç hariç fe innehu li ve ene eczi bih. Oruç banadır, benim içimdir. Bu yüzden onun mükafatını ben veririm. Onun mükafatını ben veririm diyor. Diğer hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki inne fil cenneti baben. Cennette bir kapı vardır. Yukalu lehu rayyan. Ona Rayyan denir. O kapının adı Rayyan'dır. Yedhulu minhu s-saimune yevmel kıyameti. Kıyamet gününde o kapıdan oruçlular girer. Ruhuna uygun oruç tutanlar girebilir arkadaşlar. La yedhulu minhu ahadun gayruhum. Onlardan başkası o kapıdan giremez. O Rayyan kapısı, Allah bizi Rayyan kapısından cennete girmeyi nasip eylesin arkadaşlar. Rayyan kapısından ancak oruçlular girer, onlardan başkası giremez. Yukalu denir ki eyne saimun. Oruçlular nerededir? Feyekumun. Oruçlular kalk, oruç tutmuş olanlar, ruhuna uygun şekilde oruç tutmuş olanlar kalkarlar.
La yedhulu minhu ahadun gayruhum. Onlardan başkası oradan giremez. Fe izâ dehalû, onlar girdikleri zaman uglika, kapanır. Felem yedhul minhu ahadun. Artık başka kimse o kapıdan girmez. Ne zaman o kapıdan giriliyor arkadaşlar? O ruhuna uygun bir şekilde Ramazan orucu tutulduğu zaman. Değerli dostlar, Ramazan'a hazır mıyız? Sorumuz bu. Ramazan'a ne kadar hazırız? Ne kadar hazırlık yaptık?